Protez yaşamlar. Kiminin eli kolu, kiminin ayağı bacağı yok. Kimi gazi, kimi kazazede, kimi de doğuştan bir uzva sahip değil. Ortak kaderi yaşayan engellerin buluşma noktasına gidiyoruz. Yani Doğu'nun sağlık başkenti Erzurum'daki Türkiye'nin en büyük ortez ve protez üretim merkezi olan Protek Ortopedi'ye. Merkezi mimarları Davut Kahraman ve Dursun Gecikli. 2011 yılından bu yana Atatürk Üniversitesi'ndeki Ata Teknokent'te 2000'i aşkın engelliye umut oldu, onları yeniden hayata bağladılar. İşte onlardan biri Erzincanlı Ali Seherli. 7 yıl önce yüksek gerilime kapılarak iki bacağını da kaybetti. Tekerlekli sandalyeye mahkumdu. Ta ki Davut Kahraman ve Dursun Gecikli ile tanışıncaya kadar. Şimdi protez bacaklarıyla bırakın yürümeyi, hem koşuyor hem de zıplıyor.
Ben 2007 17 Aralık'ta İzmir Kemalpaşa'da kaza geçirdim. Yüksek gerilime kapılmıştım o zaman. Haritacılık işiyle uğraşıyordum. İki bacağımı o an orada kaybettim ben. İzmir'de kısa bir süre tedavi gördüm. Sonra üniversite hayatım falan oldu. Üniversiteyi yarıda bırakmak zorunda kaldım. O anki durumdan dolayı. Sonra ilk protezimi orada yaptım ben. Düz bir protezdi, normal bir protezdi. Sıradan herhangi herkesin kullanabileceği bir protezdi. Şu anki protezim karbon, aktif vakumlu, enerji depolayan, kendiliğinden yürüdüğümde destek olabilecek bir sistemi var. Elektronik bir protez. Bununla her şeyi yapabileceğimi düşünüyorum. Arasındaki fark, onunla uzun mesafe yürüyemezsiniz eski protezimle. Ağrı yapıyordu. Hatta yara bile yapabiliyor. Bunda öyle bir durum yok şu an için. Şu anki protezimde dağa bile çıkabileceğimi söyledi Davut hocamız. Bu konu hakkında böyle söyleyince benim de önceden düşündüğüm Ağrı Dağı projesi vardı. Hatta bir sponsor bulursam ya da maddi konuda destek bulursam bu konuyla ilgili olarak Ağrı Dağı'na çıkmayı düşünüyorum bu protezlerimle. Milli takıma girmeyi düşünüyorum. Herhangi bir spor dalında. Dağcılık konusunda kendime güveniyorum. Önceden zaten çıkmışlığımız var. Tanıdığım dağcılar falan da var. Bu konu hakkında yardımcı olabileceğimizi söylediler.
Aktif bakımlı olarak bu protezin gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü bir hafta oldu bunu kullanalı. Ve gerçekten arasındaki farkı bir hafta içerisinde fark ettim yani. Hiç yorulmadığımı hissediyorum bunda. İstediğimiz yere gidebileceğimizi düşünüyorum. Burayı Doğu Anadolu'da, hani ben Erzincanlıyım. Memleketime yakın. Gerçekten de profesyonel olduklarını düşünüyorum bu konuda. Çünkü yaptığı protez profesyonel bir protez. Tüm Türkiye'de yaygın bir organizasyonu var. İşinde iyiler.
Yıllar önce geçirdiği trafik kazasında sol ayağını kaybeden Erzurumlu Habib Kasapoğlu da yeniden hayata adımlayanlardan. Şimdi o da çok mutlu.
1986 yılında trafik kazasında sağ bacağımı dizüstü olarak kaybettim. İşte o günden beri protezle hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. İlk olarak Ankara'da yaptırdık normal bir protezdi o zamanlar. Ama yine yanımızda bastonla yürümeler yapıyorduk. Yani fazla yürüme yapamıyorduk o zaman, yürüyüş falan. Yine yanımızda bastonla yürüyorduk. İşte 2 yıldır Erzurum'dayız. Zaten kendimiz de buralı. Erzurum'dayız. İşte Protek Ortopedi ile tanıştık. Mikro işlemci ve karbon ayaklı protez yaptılar. Zaten bu protezi kullanmaya başladıktan sonra bastonu bıraktım temelli. Hiçbir şekilde yanımda taşımıyorum. Bu vücut hareketlerini algılıyor. Daha rahat, daha uzun mesafelerde yürüyüşler yapıyoruz. Daha aktif oluyoruz yani iş hayatında da çalıştığımız için daha aktif bir şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Peki daha önceki protezinizle şimdiki protez arasındaki fark nedir?
Çok büyük farklar var yani. Uzman ekip olduğundan dolayı yapılan protez şu an yani vücut hareketlerimizi algılıyor. Yani biyonik olduğundan dolayı algılıyor. Bu da bizim daha aktif yürümemize sebep oluyor. Diğer protezle biz 100 metre veya 200 metreden fazla yürüyüş yapamıyorduk. Ama bu protezle 1 kilometre, 2 kilometre yürüyüş yapıyoruz şu anda. Yani günlük hayatımızda. Yormuyor da, aşırı bir şey de yok. Çok rahat ve aktif bir şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bu protezden çok memnunum. Yani ileriki diğer kullandığım protezlerden ziyade ise bunlar daha aktif bir şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Ampute futbol oynuyordum. 2 yıl Kayseri'de oynadık. İşte ampute takımında. Ondan sonra geldik Erzurum'da Ampute takımı açmayı düşündük. İşte bir şeye üniversiteyle işte oradan buradan hocalarla görüştük. Onlar da bütün imkanları seferber ettiler ama ampute oyuncu bulamadık. O yüzden şu an biraz pasif durumdayız. Yani oyuncu arayışı içerisindeyiz. Eğer bir takım oluşturacak oyuncu bulursak Erzurum'un da bir ampute futbol takımı olmasını istiyoruz yani.
Ve Haşim Hatun, 12 yaşında Patos'a vermiş sağ kolunu. Yıllar sonra elektronik bir kola kavuşan Haşim Hatun artık pet şişe kapağı açabilmenin mutluluğunu yaşıyor.
Şu anda diğer ile tutup bundan açıp kapayabiliyorum. 1971 Erzurum doğumluyum. Kolumu Patos kazasında 1982'de kaybettim.
O günden beri protez kullanıyorsunuz.
O günden beri süs protez kullanıyorum. Tabii işlerim o kadar yardımcı olmuyor. İşte sadece elbiselerimi yani düzgün durmasında süs olarak kullanıyordum, evet.
Süs olarak.
Eski protezim burada. Bayağı bir meşakkatli yani giymesi, çıkarması, kullanışı çok zordu yani. Şimdi bu elektronik protezi ben duydum. Geldim buraya, müracaat ettim. Çok güzel. Yani hareketlerini yapıyorum. Şu anda deneme aşamasındayız. Ama çok işime yarayacak bu benim. Bu merkezi de arkadaşların tavsiyesi üzerine geldim ben. Arkadaşların tavsiyesi üzerine geldim. Çok güzel bir yani işinin erbabı olduğunu söylediler. Geldim, gördüm ve kanaat ettim. Sonra müracaat ettim. Baktım doğru. Valla bundan sonraki hayatımda tabii bazı çok kolaylıklar tanır. Mesela bir pet şişeyle suyu kendim açıp zorlanıyordum yani. Ama şimdi şu anda diğer ile tutup bundan açıp kapayabiliyorum.
Daha rahat olacak.
Daha tabii benim için daha rahat olacak. Şimdi yeni olduğu için o kadar yani acemiliğini çekiyorum ama ilerisinde daha güzel olacak.
Merkezin bir diğer özelliği de öğrencilere kapılarını açması. Ortez ve protez üretiminde Türkiye'nin en yetenekli isimlerinden biri olan Davut Kahraman, Atatürk Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ortez Protez Bölümü öğrencilerine mesleğin sırlarını öğretiyor, tüm bilgi birikimini onlarla paylaşıyor. Hayatını bu işe adayan kahramanın öğrencilerden tek isteği ise her daim engellere umut olmaları.